Hepinize merhabalar. Videoyu yine farklı bir yerde açtık. Burhaniye köyündeyiz. Bursa'nın Burhaniye köyü. Burası benim dedemin köyü. Ama bugün bir arkadaşımıza misafir olarak geldik. Aslında bir esnaf buluşması olacakmış ama özellikle beni de davet ettiler. Kardeşimin arkadaşları bu ekip. Ben de gelirken eli boş gelmedim tabii. Bizim oraya kokoreçe gittim. Ellerinde ne kadar pişmiş kokoreç varsa hepsini aldım geldim. Bugün burada kardeşlerimize bir kokoreç yapacağız. İnşallah güzel, hoş sohbet bir video olur. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Şöyle kömürlerimden getirdim yanımda. Şundan koyalım içine. Şimdi bizim çok öyle abartılı derecede kömüre ihtiyacımız yok aslına bakarsanız. Çünkü kokoreçler pişik. Küçük mangalda sıfırdan pişirme yapamayacağımız için pişmiş kokoreç tercih ettik. Ama yine de donuk kokoreçler, sonuçta bir de kalabalık olduğumuz için uzun süre bir kömüre ihtiyaç olacak. Şimdi şu büyük parçaları da birazcık küçülteceğim. Maşallah kömür de taş. Evet, şimdi altta da bayağı kömür var. Bir önceki kullanımdan kalma bayağı bir kömür bırakmışsınız Mustafa. He, şöyle ayırayım, sonra ben onları kullanacağım. Evet, şimdi 3 tane tutuşturucumuzu yakıyoruz şöyle. Bu biraz fazla uzun yanmıyor dedi. O yüzden de birazcık çok koy dedi Mustafa. Abartma lan. <laughs> Her zaman yaptığımız gibi kömürleri tutuşturucuların üzerine koyduk. Bir 10-15 dakikaya bunlar inşallah hazır olacak. Şöyle bak, gel yakından gösterelim. Bizim orada kokoreçten atom aldım. Bunlar pişik atomlar. Gördüğünüz gibi yani yarı pişmiş denebilir aslına bakarsanız. Bu şekilde ellerindeki bütün atomları aldım. Yetmedi, bir de şöyle tek sarım dedikleri bir kokoreç var. Bunun içerisinde de dışında bir tane kuzu bağırsağı var. İçerisi de çöz. İç yağ yok bunlarda. Ya benim en sevdiğim iki kokoreç tipi bu. O yüzden de buraya da gelirken bunlardan aldım. Şimdi bu haliyle bile bak halen daha bazıları çözülmemiş. Şimdi bunları sobanın yanına koyacağız birazcık. Burası da çünkü soğuk. Birazcık çözülsün, ondan sonra mangalda devam edeceğiz. Tam gün batımı. Şimdi bak, gel bakalım Mami. Şimdi bak, kömürler artık tutuştu. Devam ediyor tabi ama burada daha önceki kullanımlardan kalan kömürler var. Bunları da ziyan etmemek için şöyle birazcık alıp çok tozlarını değil üzerinden böyle atalım. Çok toz olursa boğar. O yüzden de şöyle üstünden üstünden biraz taneli kısımlarını alırsanız eğer bunları da kullanmış olursunuz. Biz de öyle yapacağız. Kullanacağız, günah.
Bir 15-20 dakika geçti. Kömürlerimiz artık hazır. Şimdi kömürler tutuştu. Bunları şöyle kenara alalım. Evet. Şu an kömürlerimiz çok sıcak. Bu kadar sıcak olmasına bir ihtiyacımız yok. Vaktimiz de daha var. Arkadaşlar gelmedi. Şimdi ben şöyle bir karıştıracağım. Şu eski kömürlerle beraber yeniler de birazcık karışsınlar, tutuşsunlar. Birazcık da sakinlesinler. Şu an eldivenleri giydim. Aşırı derecede sıcak kömür. Yani kokoreçi sıfırdan pişirmeyeceğim için orta ateş bizim için daha ideal olacaktır. Şimdi ben böyle bir mangalı demlenmeye bırakacağım. Hatta biraz da kapağını kapatırsak üst ve yan havalandırmaları açarak bu şekilde de bir 10-15 dakika dursun, ateş sakinlesin, ondan sonra devam edelim. Mangalım hazır olmak üzere. Şimdi artık güneş de batıyor. Ben şöyle hazırlıklarımı yapayım. Bunları hemen şöyle bir sobanın yanına koyduk. Şimdi bak, kolay pişmesi için bu şekilde yapacağım. İsterseniz direkt olduğu gibi de koyabilirsiniz ama ben bu şekilde inceltmeyi düşünüyorum ki hem kısa sürede daha fazla kişiyi doyurabilirim, hem de pişme işini biraz daha hızlandırmış olurum. O yüzden yarım kokoreçi tekrardan bu şekilde ikiye bölüyorum. Bu arada bunlar atom kokoreç arkadaşlar. O yüzden yani şunlar da bakın şöyle içerisinde bolca uykuluk var ve iç yağı var. Bunları hazır edelim. Birazdan mangalımız hazır olacak zaten. Şu an bakın Gurus'un termometresinde hemen hemen 300 derecelerde, halen daha çok sıcak. Yaklaşık bir 10 dakikadır kapak kapalı yakmamıza rağmen sıcak. Şimdi şöyle bak, rengi küllendi ama hala el durmuyor. Biz bir taraftan ızgaralarımızı koyalım. Izgaralar da ısınsın. Evet. Izgaramızı yerleştirdik. Bu tarafa da tel ızgaramızı koyduk. Şimdi tekrardan kapağı kapatalım. Izgaralar ısınsın. Mangalda biraz sakinleşmeye devam etsin. Bak birazcık sakinledi şimdi mangal. Bak buradan görünüyor. Şimdi artık açalım. Yavaş yavaş koyalım. Şimdi yağlı olduğu için etler, yani kokoreçler alevlenme yapabilir. Şimdi alev almaz ızgarayı kullanacağız biz. Ama bu tarafta alev almaz ızgara olmadığı için kömürün sakinlemesi önemli. Mangalı kokoreçleri düzdük. Şimdi yavaş yavaş şu an gayet iyi. Dumanlar başladı. Alevlenme de gayet güzel. Yok şu an için. Yani kıvamı tutturduk gibi duruyor. Şimdi bunu sık sık çevireceğiz. Yani çok da dağıtmamamız lazım. Biliyorsunuz dağıttık. Ama kontrollü bir şekilde yürümemiz lazım. Şimdi ufak ufak başlayalım çevirmeye. Şöyle çok da dağıtmamaya çalışıyorum. Ama yağlı bir ürün olduğu için her iki tarafından da böyle eşit eşit pişirmem lazım ki ağzımıza öyle donuk yağ tadı gelmesin. Bak şöyle gördüğün gibi böyle eriyecek bu yağlar.
<laughs>
Ver bir ekmek daha.
Bak ekip kalabalık. Mustafa burada nasıl ekmek doğuruyor? Bak bak. Profesyonel ama düşer o ekmekler ha.
İkiye böleriz abi, sıkıntı yok.
Sen o tarafa ayır bence, yarısını yerden toplamayalım.
Bence de yani.
Artistlik yapacağım diyor Mustafa buralarda. <laughs> Ufak ufak başladı pişmeye. Bak şöyle çevire çevire gidiyoruz.
Böyle sık sık mı çevirmek gerekiyor abi kokoreçi?
Abi bu tarz pişmişse eğer ateş orta seviye olacak.
Hı hı.
Bak hiç alevlenme yok. Bu kadar yağlı olmasına rağmen o kıvamı tutturacaksın.
Hı hı. Ama şey de önemli burada senin.
Bak bu tarafta da alev yok. Şu an şeyi çok iyi.
Ha.
Sıkıntı yok yani. Şimdi böyle ara ara çevirirsen o yağ her yerine erimesi lazım.
Anladım. Eriyeni de her tarafa dağıtmak gerekiyor.
Aynen ama işte biraz tabii bak buralarda mesela biraz dağıldı ama ekmek arası yiyeceğimiz için hiç sıkıntı yok. Evet arkadaşlar artık bunlar tamam bak cozur cozur oldular. Şimdi ben bunları şöyle biraz kenara alayım. Bak hiç yakmadan çıtır çıtır pişirdik. Şunlar görünüyor mu?
Görünüyor abi.
O kadar duman var ki ben mangalı görmüyorum ha. Şimdi bunları şu sıcak tarafa alayım. Şunu da biraz daha çevirelim. Bu tarafta ekmeklerimizi kızartmaya başlayalım. Şimdi bak içleri de güzel kızardı. Şimdi artık işimiz tamam. Şimdi içini dolduralım. Evet arkadaşlar şöyle pişenlerden alıyorum. Burada arkadaşlar başladı gelmeye artık. Şunları bir bölüştürelim bakalım. Hava da soğuk. O yüzden de çok böyle acele ederek yapmamız lazım. Ulan düşürdük düşürmeyeyim diye yavaş hareket ediyorum ama tahtam biraz küçük. Masamız da birazcık böyle oynuyor ama yine de keyfimiz yerinde. Of of çok güzel kokmuyor mu ya? He?
Harika kokuyor abi.
Vallahi.
Kokular daha buraya kadar geliyor.
Of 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 yani. Beyler çok fazla ofalamıyorum.
Aynen abi.
Tamam mı?
Of of. Şu üstü açık, dikkat et.
Tamam. Şöyle atalım. Şöyle birazcık tuzladık. Tuzluğunda azıcık şey gidik ha.
Maşallah.
Evet.
Kekik.
Şimdi bunun olmazsa olmazı kimyon beyler. Kimyonsuz kokoreç yenmez. Hakarettir kokoreçe.
Allah aşkına.
Tabii.
İsot vereyim mi abi?
Yok, isot girmez abi. Şimdi bu isteğe bağlı ama evet, kırmızı toz biber.
Toz biber.
Bu da koymasan olur.
Beyler kekik herkes ister mi?
Kekiksiz olmaz abi. Kekik iyidir.
Tamam.
Alsana pul biber getirsene.
Şöyle üzerinden kekik.
Ağlar kok.
Evet şöyle. Bismillah dolduralım içine. Beyler elimi sürüyorum ya. Böyle bıçakla bıçakla uğraşamayacağım. Rahat ol birader. Kokoreçleri ben getirdim bol bol. <laughs> Sıkıntı yok. Duyuyorsunuz bak, yeter yeter çok koyma diyor. <laughs> Evet, ilk kim alıyor?
Büyükten başlasın. Büyükten evet.
Al abi. Şöyle. Şöyle. İkinciyi de. Evet beyler, bunu kim alıyor? Buyurun.
Herkes büyükten gidiyormuşuz.
Evet, şimdi ben de bir tane yarım yapayım. Beraber bir tadalım, bitirelim, sonra şey yapalım, olur mu? Evet, bir tane de şimdi kendime yapayım. Tadımı yapalım. Sonra bunlar beni yiyecek.
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, şöyle içerisinde doldurduk. Evet beyler, biz çekene kadar bitirdiniz maşallah. <laughs> Tamam yiyin ya, vallahi soğumasın. Bu soğursa ağlar. Arkadaşlar müsaadenizle bismillah. Daha önce atom kokoreç yemiş miydiniz?
Yemişim.
Ben yemedim ama çok güzel. Harika tadı.
Afiyet olsun.
İlk defa yiyoruz abi biz de. Atom kokoreç daha önce hiç yemedik.
Hadi canım.
Hiç yememiştik.
Ben çok kokoreç yedim ama böyle bir kokoreç yemedim ya.
Afiyet olsun.
Ciddisi. Ben böyle bir şey yemedim.
Bunun içi uykuluklu abi. Yani atom kokoreç daha önce yemediyseniz yani normal kokoreçler hiç alakası yok. Siz yorumlayın ya.
Abi ben daha önce kokoreç yedim ama.
Oğlum sen bir lokmacık yedin ya. Alsana şunu.
Bölüşelim abi.
Al şunu dostum.
Ha, sağ olasın.
Şöyle güzel yorum yap bize ya.
Çabuk yorum yapın da biz de yiyelim falan
Geleceğim şimdi birazdan çıkıyorum hadi.
<laughs> Sizinkiler orada geliyor.
diyormuş.
Geliyor.
Gerçekten uykuluklu olarak kokoreç çok harikaymış. Çok başka bir durum yani.
Şöyle be.
Uykuluklu kokoreç ben de ilk defa yedim. Gerçekten çok lezzetli. Sanki böyle bir pirzola yer gibi bir tat veriyor insana.
Değil mi? İçerisindeki uykuluklar o et gibi.
Evet.
Onun lezzeti geliyor.
Aynen hiç uykula benzemiyor, şeye benzemiyor ya.
<laughs> Kokoreç değil mi?
Kokoreçe benzemiyor ya. Tam kebap gibi bir şey ya.
Herhalde bundan 3 tane falan yeriz. 3 tane yarım yeriz abi. Bu akşam göreceğiz, deneyeceğiz onu da.
<laughs> Vallahi bilmiyorum ben. Bayağı getirdik, inşallah getiririz.
Üç taneyi doyurmaz adam.
<laughs> Arkadaşlar bugün böyle bir dost meclisinden size seslenmek istedik. Daha gelecek arkadaşlarımız da var yolda. Gördüğünüz gibi beni yiyecekler. Hadi diyor çabuk tat da biz de yiyelim. Umarım beğenmişsinizdir. Farklı bir video olsun istedik. Böyle doğada farklı çekimler de gelecek inşallah. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
A few moments later.
Mesleki deformasyon bunlar.
Bilemem.
Yemek kameramanısın, üstüm yemek koksun istemiyorsun. Böyle bir şey var mı? De.
Çırak olmuyor böyle.
Geliyorum ben de. Hangi bir şeyde çekecek?
Oğlum öyle çıraklar fırça yer. Evet beyler, kime verelim?
Alayım abi. Ben alayım abi.
Yok nerede?
Şöyle yağlı yağlı.
Kırmızıyı istemiyorsan.
Bak. Mustafa gel dostum böyle. Şöyle. Buyurun. Evet. Şu koyacağım mangalda böyle pişireceğiz işte.
Yok yok oğlum. Olmuyor be. Vallahi keşke olsa. Bir şeydeydim abi. Yalova'da benzinin içinde bir tane steakhouse var. Nusret'in yanında çalışmış. Bir oğlunu bekliyorum.
Dur oğlum.
O bir şey değil manyak.
Ondan sonra diyeceksin ki Mustafa abi olmadı.
Bunlarla birlikte.
Ben bunu beğenmedim. Dur oğlum dur. Sakin.
Ara kabloyu alın istersen burası daha çok aydınlansın.
Pişmeden bir şey yok.
Nereye bakacaksın?
Ona kilit koydurayım değil mi?
Var onun kilidi zaten bende.
Anahtar var mı?
Orada şey yapamadı ya.
Harun nazarlanacaksın lan.
Videoyu videoda konuşurken ederken falan lap diye pişti.
Ulan Bekir abi.
Derece çünkü çok hızlı gidiyor.
Almış.
10 bin lira cep dükkan kirası yok.
Arif abi duyarsa kalbini inecek Arif abi.
Eyvallah.
Satıp diyor kaçsın.
Eraycığım ben kaç tane yedim?
İki tane yarım, bir tane de çeyrek yedim ben.
Evet. Sen?
Bak sana geldi abi.
Evet söyle acı.
Ben bir somon, bir francala, bir tane de baget. Ama tamında.
İki yani.
İki ekmek.
Tamam bak 1,5.
İki ekmek mi yedin sen?
İki daha oldu 3,5.
Ama somon. Bundan bir tane mi yedin?
Aşağı yukarı.
Evet. Harbi mi lan? Bir dakika.
Ama yarımını çeyreğini topladım bir tane etti.
Evet. Ya bırak. Harbi öyle uzun yedin yani. Bir dakika durun bir dakika.
Yedim helal olsun.
Evet abi sen ne yedin? Erhan söyle bakayım.
Ben 1,5 ekmek yedim abi. Ben bir şey yemedim.
Bir şey yememişim ben birader.
Ben 1,5 yedim.
<laughs> Evet toplaya toplaya gidiyoruz. 5 oldu.
Abi ben bir tam yarım da baget hatırladığım kadarıyla.
<laughs> Tamam, 6,5 oldu.
Bak.
6,5 oldu.
Ama bir dakika şimdi hesap uyumazsa eğer demek ki biri yalan atıyor bak.
Evet, evet.
Evet ben bir ekmek yedim. Sade bir ekmek.
Gökhan abi sen bir ekmek
Nasıl bir ekmek yedin? Sen iki
Evet bir
yedin ya.
tane yedin.
ekmek, bir yarım, bir yarım daha bir ekmek.
Gökhan abi kendini açtın ya.
Vallahi ilk defa hayatımda bir ekmek yedim yani.
Eyvallah 7,5. Harun kaçma birader, ne yedin çabuk söyle.
Evet gel.
Ben 1,5 normal ekmek yedim. Yarım ekmek baget.
Babam 1,5, annem 1. Normalde bizim aile 2,5, ben de 1,5. 4 ekmek, bir baget.
<laughs> Oğlum bak bagetleri saymıyorum. Musti sen ne yedin?
Olur mu ya?
Bir tam ekmek yedim.
4 ekmek.
Hadi lan başka?
Babam 3 yedi.
Vallahi mı?
Az yemiş abi ya.
Sen birader.
Ben de bir ekmek yedim abi. İki tane yarım say bana da yani.
He, 1,5 da ben yedim, 4.
Oğlum yine toplayamadık ya.
Hesap bulduk tamam.
Bir dakika, hesap nasıl oldu şimdi? Kaç oldu?
Abi en son burada 6,5.
Karam ailesi 7 ekmek yemiş. Nasıl olacak? Normal yani.
Bir dakika, burada 6 mıydı?
Burada 6,5'tu.
6.
Tamam 6,5.
En son sende 6,5'tu. Harun geldi 4,5 orada 11.
11.
11.
Mustafa 11.
Kaldı 4.
11,5.
11.
Sen?
Sen kaç yedin?
12.
12,5.
12,5. Mustafa sen, Muhammed sen.
1 abi. 13,5. Hadi ben bir değil ama parçalı yaparsa bir say.
Bir de misafiri.
Ne oldu
Yarın o yedi.
Aynen tamam ya, hesap tuttu.
Zayiat vardı.
Hayır hayır, 15 ekmek bir de 3 tane ayrıyeten baget.
Böyle dost meclisinden birazcık birkaç kare verelim dedik size. Burada hoş sohbet muhabbet var. Adamlar hakkını verdi bak. Bir kasa kokoreç getirdim. Adamlar yedi abi. Helal hoş olsun. İnşallah bir dahaki organizasyonda artık bilmiyorum Wagyu'dan falan bahsediyor. Wagyu'yu bulursak çekeriz. <laughs> Sponsorlar bak bak.
Evet. Sponsora yaklaştık lütfen.
Yaz yaz satılık evde abi.
Arkadaş diyor ki evi satılığa çıkardım, Wagyu ısmarlayacağım size. Cüneyt de diyor ki oğlum bak bir odası diyor Wagyu'lara gider ona göre.
Evet.
Arkadaşlar umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.